Evet, Monero ile bir para testi yapacağız. Şöyle parayı gösterelim. Şöyle şöyle göster de. Tırnak.
Şöyle yapalım.
Benim tırnak da küçük.
Şöyle.
Şöyle çapaya ses yok.
Çapaya her yerinden yok.
Bu parayı şu kayanın alt, şunun altına koyacağız.
Şöyle. Makineyi görsünler de.
Şöyle parayı ilk önce şöyle bir ötmediğini göster.
Yok şöyle. Yok. Demire, demire olmadığını bir daha gösterelim.
Ha, demire bir daha göster.
Demire yok. Çek abi çapayı.
yirmi, yirmi beş.
Her yönden değerli.
Şöyle ölçelim. Yaklaşık karışım benim yirmi beş santim gibi.
Abi bıçağı da at, çapayı da at. Tekrar bir gösterelim demire ötmediğini. Şöyle ben kadrajdan çıkmayayım. Demire at abi yere. Yere at. Şöyle. Şöyle çapaya yok. Bıçağa yok.
Bıçağı yok.
Bıçağı taktuk yapıyor. Çelik olduğu için. Şöyle her yönden
Yeterli.
Monero.